Kendini en mutlu hissettiğin yer. Hmm.
Zaman bitiyor hadi.
Mutfak.
Evet doğru cevap. Hadi. Kaç kaç.
Sen bunu benim için mi yaptın?
Evet. Hı hı.
Ay, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Çünkü sen kazanmıştın.
Gel sen şuraya. Seni takip eden oldu mu? Ben buraya gelene kadar beni iki kişi takip etti. Zor atlattım.
Baba.
Babam. Babam bitti bitti. Velayeti aldık bitti. Bak bitti. Velayeti aldık bitti. Çok şükür bitti. Babam bak ben şimdi seni emniyetin önüne kadar götüreceğim. Sen içeri gireceksin, kayboldum diyeceksin. Sonra ben geleceğim, seni teslim alacağım, tamam mı?
Ama ben burada durmak istiyorum. Burası çok güzel. Abi lütfen izin verme.
Ben de gitmeni hiç istemiyorum. Ama herkes seni çok merak etmiştir. Çok özlemiştir. Git konakta birkaç gün kal. Sonra zaten plan yaptık biliyorsun. Hepsini gerçekleştireceğiz. Tamam mı?
Neymiş o planlar?
Baba şimdi böyle e, oyun grupları varmış farklı farklı. Biz de katılmaya karar verdik Mavi ile. Orada böyle anne çocuklar gidiyormuş. Belki bana da bir arkadaş buluruz diye biz de katılmaya karar verdik.
Hadi bakalım. Şimdi giy montunu çabuk. Babanla gidiyoruz.
Tamam.
Abi ya. Bana nefes olmuştun. Kızıma da can oluyorsun.
Birbirimize oluyoruz Sancar. Siz de bana umut oldunuz.
Gel bakalım bizim kız. Gel. Hoppa.
Mavi al telefonu.